Önemli bir hizmetin, yıllar yılı yapılmamış bir hizmetin açılışındayız. Kardeşlerimiz bize söylediler. Biz de önemli bir geçişi, bir köprüyü ve yolu yapmış olmanın mutluluğunu, sevincini birlikte yaşıyoruz değerli kardeşlerim. Sizin paranızı oldu bitti çok dikkatli kullanıyoruz ki bataktaki bir belediyeyi işte gördüğünüz gibi güzel işler yapabilen bir duruma soktuk. Problemlerin tamamını ortadan kaldırmak için buradayız ve görevdeyiz. Ve görüyorsunuz ki gece gündüz durmuyoruz. Sürekli çalışıyoruz. Kıymetli kardeşlerim, şurada seksen altı günde bir alt geçit yaptık. seksen altı günde alt geçit mucize gibi. Yeni otobüs bağlantısı yaptık. İlk önce altmış bir otobüsün parasını verdik. Şimdi yirmi otobüs daha bağladık. Onların da yarısının parasını verdik. Öbür yarısının parasını da bay sonu vereceğiz. Bak nereden nereye getirmişim belediyeyi. Şu anda yaklaşık kırk kamyon aldık. yüz yirmi tane iş makinesi aldık. Silindirden tutun, efendim söyleyeyim finisher'den tutun, grader'den tutun, J C B'den tutun, hepsini aldık. Ve hem belediyeyi hem ASKİ'yi ikisini ortak on beş milyon kira vermekten ayda kurtardık. Şu anda biz Adana'yı şantiyeye çevirdik. Yaklaşık bir milyarlık yol yapıyoruz. Bakın bir milyarlık yol yapıyoruz. seksen bir otobüs aldık. yüz altmışa yakın iş makinesi aldık. İşçinin parasını zamanında ödüyoruz ve helal hoş olsun elimizden geldiği ölçüde en yüksek ücreti vermeye çalıştık. Bunların, bunların tamamını bir kuruş borçlanmadan yapıyoruz. Öğretmenler Bulvarı'ndan da oraya da bir alt geçit geliyor. Öğretmenler Bulvarı'nın bir bölümünü kurtardık. Bir bölümde yakında inşallah Mart'ta, Nisan'da başlamayı hedefliyoruz.
Çok güzel bir köprü açıldı. Bu köprünün de devamı Vefa Caddesi'nin devamı olup Öğretmenler Bulvarı'na bağlantı yapıldı.
Geçmişten kalan sorunlar bunlar yani. Yeni sorun değil. Elinden gelen çabayı gösteriyor başkanımız sağ olsun.
Direkt ben otobana bağlanması bir an artı kattı ve insanlar rahat bir şekilde e, ulaşımı sağlandı.
Zeydan Başkan'a önce teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Gün durdukça dursun. Şu hizmet. Ne diyeyim ki daha hemşerim?
Diliyoruz. Tüm hemşehrilerimize bugün bizleri yalnız bırakmadıkları için çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık. En yakın zamanda tekrar